Yalçın. Gidiyoruz oğlum. Biz eve gidiyoruz. Gel. Gel oğlum.
Bebeğim.
Gel oğlum. Güzel oğlum benim gel.
Bebeğim. Güzel kızım.
Ha?
Gel bakayım gel.
Bir kör kediye bakabilecek.
Gel, gel bakayım gel.
Ayazlarını sana bakacak, titreme.
Gel bakayım gel bebeğim.
Korkma. Korkma. Korkma oğlum, korkma. Gidelim mi? Ha? Gidelim mi? Bize mi geldin? Ha? Ha? Küçük oğlum benim. Gördün mü Yalçın'ı? Ha? Hadi bakayım. Yalçın'dan bir anlaşın bakayım gel. Gel hadi. Hadi bakayım. Hadi maşallah. Hakim ola.
Oğlum da.
Böyle böyle tanışıyorlar işte.
Kurtarmaya çalışacağız.
Heh. Oy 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 tuşuyla da tanıştı ha. Hoş geldin Yalçın.
Gözünün biri gitmiş. Biri de üveyik var birisinde.
Hangisini beğendin? Al sana bir tane de bebek maması.
İkisi de görmüyor gözünü.
Bak bu bebek maması gel. Gel. Hı, sevdin mi oğlum?
Gel kuzum. Hiç korkma, tamam mı? Hiç korkma. Hiç korkma kuzum. İyileşeceksin inşallah.
Hadi bakayım. Hadi kurtulacaksın. Kuzum kurtulacaksın inşallah. Burası kedi yatağımız. Sen de yatabilirsin. Senin de yatağın burası ya. Maşallah kızıma benim. Hadi.